Günaydın, iyi günler. 29 Mayıs 2023. Bu güzel burada. Bu güzel burada. Güzel. Çok sever beni. Çok sever. Ben de çok severim. Bir bahur yaktım. Ağırlıklar kalksın. Bahur. Evet. Seçim sabahı. Koca bir ulus sandığa gittik. 50 milyon geçerli oy. Ve Türkiye'de ilk defa ikinci tur denilen bir seçim sistemini denedik. Demokratik bir yarış oldu. Siyasette çok sözler söylenir. Her zaman böyle olur. Onun için bir Rus generalin sözünü anlatmak isterim. Çok yenilen Rus ordusu ve bir genelkurmay başkanı, general, yenile yenile, yenile yenile çok eleştiriliyor elbette. Toprak kaybı, asker kaybı ve şöyle diyor. Yenile yenile yenmesini öğreneceğiz. Ve Rusya dünyada ilk defa uzaya giden bir ulus oldu. Gagarin'le. İlk defa 1917 Sosyalist Ekim Devrimi'ni gerçekleştirdi. Devamı olur olmaz ayrı konu. Onlar ilkler önemli. Şimdi Türkiye bir ilk gerçekleştirdi. Değerli siyaset adamı Kılıçdaroğlu'nun etrafında ülke muhalefet örgütlendi. Başarılar diliyorum, tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu başarı iktidarı mutlaka getirecektir, inanıyorum. Değerli siyaset ve devlet adamı Mustafa Sarıgül'ün demecini takdirle okudum. Kazandıracağız diyor. Bundan sonra kazandıracağız. Kendisini Sayın Mustafa Sarıgül'ü Türkiye siyasi tarihi güzel günleri bekliyor. Ona bir devlet adamı sorumluluğu gelecek. O hissediliyor. Elimde bir kitabın bir parçası var. Bizim oradan oraya kiracı olarak, mal sahibi olarak savrulurken kitap gitmiş. Burada şöyle diyor. Maarif.
Dünya Edebiyatından Tercümeler, Fransız Klasikleri, Bilinmeyen Şaheser. Ankara 1945. Maarif Matbaası. Honoré de Balzac. Bilinmeyen Şaheser. Le Chef d'Œuvre ine Unna. Nahit Sırrı Örik tarafından çevrilmiştir. Şimdi burada İsmet İnönü'nün bir sözü var. Eski Yunanlılardan beri milletlerin sanat ve fikir hayatında meydana getirdikleri şaheserleri dilimize çevirmek, Türk milletinin kültüründe yer tutmak ve hizmet etmek isteyenlere en kıymetli vasıtayı hazırlamaktır. Edebiyatımızda, sanatlarımızda ve fikirlerimizde istediğimiz yüksekliği ve genişliği bol yardımcı vasıtalar içinde yetişmiş olanlardan beklemek tabii yoldur. Bu sebeple tercüme külliyatının kültürümüze büyük hizmetler yapacağına inanıyoruz. 1-8-1941 İsmet İnönü. Şimdi gelelim değerli bir insana. Maarif Vekili Hasan Ali Yücel. Hümanizma ruhunun ilk anlayış ve duyuş merhalesi, insanlık varlığının en müşahhas şekilde ifadesi olan sanat eserlerinin benimsenmesiyle başlar. Sanat şubeleri içinde edebiyat, bu ifadenin zihin unsurları en zengin olanıdır. Bunun içindir ki bir milletin diğer milletler edebiyatını kendi dilinde, daha doğrusu kendi idrakinde tekrar etmesi, zeka ve anlama kudretini o eserler nispetinde arttırması, canlandırması ve yeniden yaratmasıdır. İşte tercüme faaliyetini biz bu bakımdan ehemmiyetli ve medeniyet davamız için müessir bellemekteyiz. Zekasının her cephesini bu türlü eserlerin her türlüsüne tevcih edebilmiş milletlerde düşüncenin en silinmez vasıtası olan yazı ve onun mimarisi demek olan edebiyat, bütün kütlenin ruhuna kadar işleyen ve sinen bir tesire sahiptir. Bu tesirdeki fert ve cemiyet ittisali zamanla ve mekanda bütün hudutları delip aşacak bir sağlamlık ve yaygınlığı gösterir. Hangi milletin kütüphanesi bu yönden zenginse o millet medeniyet aleminde daha yüksek bir idrak seviyesinde demektir. Bu itibarla tercüme hareketini sistemli ve dikkatli bir surette idare etmek, Türk irfanının en önemli bir cephesini kuvvetlendirmek, onun genişlemesine, ilerlemesine hizmet etmektir. Bu yolda bilgi ve emeklerini esirgemeyen Türk münevverlerine şükranla duyguluyum.
Onların himmetleriyle 5 sene içinde hiç değilse devlet eliyle 100 ciltlik hususi teşebbüslerin gayreti ve gene devletin yardımı ile onun 4 misli fazla olmak üzere zengin bir tercüme kütüphanemiz olacaktır. Bilhassa Türk dilinin bu emeklerden elde edeceği büyük faydayı düşünüp de şimdiden tercüme faaliyetlerine yakın ilgi ve sevgi duymamak hiçbir Türk okuru için mümkün olamayacaktır. 23 Haziran 1941 Maarif Vekili Hasan Ali Yücel. Son yaprakta, yani bizdeki son yaprakta kitap gelmiş geçmiş olsun. Dünya edebiyatından tekrar Maarif Vekili Hasan Ali Yücel'in bir yazısı devam ediyor burada. Güzel haber, yağmurda damlamaya başladı. Dünya Edebiyatından Tercümeler serisinin ilk 109 cildinde yer almış bulunan ön sözümde bu serinin ortaya konulmasında büyük hizmet ve emekleri geçen Türk aydınlarına şükran duygularımı söyledikten sonra onların himmetleriyle 5 yıl içinde hiç değilse devlet eliyle 100 ciltlik bir tercüme kütüphanesine kavuşacağımızı kaydetmiştim. Cumhuriyet'in 18. yıl dönümünde bu seriden 13, 19. yıl dönümünde 27 ve 20. yıl dönümünde de 69 cilt eser yayınlamak suretiyle 5 yılda tahakkuk ettirilmesi düşünülen ilk program, 2,5 yılda 9 fazlasıyla 109 ciltlik bir kütüphanenin Türk okuruna sunulmasını mümkün kıldı. Memleket yayın tarihinde gerçek bir hamle ve başarı diye vasıflandırılacak olan bu güzel neticeden dolayı bu serinin ortaya konulmasında tercüme yapanlardan formalara katlayan arkadaşlarıma kadar himmetleri geçenlere tekrar teşekkürü kendime borç sayıyorum. Devletin bu alandaki teşebbüsünü yaptıkları geniş tercüme basını ile destekleyen hususi yayın kurumlarımızı takdirle ve sevinerek anarım. Cumhuriyetimizin bundan sonraki yıl dönümlerinin her birinde Dünya Edebiyatından Tercümeler serisinde yüzer cilt eser yayınlanarak memleket aydınlarına önümüzdeki 5 yılda 500 kitabın devlet eliyle armağan edilmesi, yayın programımızın yerine getirilmesi gereken amacıdır.
Türk aydınının şunu bilmesini candan isterim ki, bize bu geniş programı gerçekleştirme direktif ve cesaretini veren tercüme serisinin baş okuyucusu Reisi Cumhurumuz İsmet İnönü olmuştur. 5 yıllık programdaki 500 kitabı dahi az gören milli şefimizin arzularını yerine getirmeyi bütün vazifeli arkadaşlarımla beraber milli bir ödev sayıyoruz. 2 Mart 1944 Maarif Vekili Hasan Ali Yücel. Bu vatanı öyle geçerken bulmadık. Böyle tesadüfen yok. Bu bizim atalarımızın binlerce sene önceki birikimleri, savaşları, kıtlıklar, yokluklar, bulaşıcı hastalıklar. Az ileride şurada yakın veba mezarlığı var. Veba mezarlığı. Yukarıda Dayılar mezarlığı var. Olduğu gibi veba mezarlığı. Bir bulaşıcı hastalık, küt. Aşağıda Kesikbaşlar mezarlığı var Osmanlı İmparatorluğu'nda. Börklüceli Mustafa ve Torlak Kemal'in Simavne Kadısoğlu Şeyh Bedrettin'in inananlarının kesildiği kafaları olmayan mezarlar, kesikbaş mezarlar. Öyle geçerken uğradığım ülkesi değil bu. Hepimiz birbirimizi sevmeyi öğreneceğiz her şeyden önce. Bu kadar basit. En basit ve en zoru gerçekleştireceğiz. Birbirimizi seveceğiz, sayacağız. Demokrasi en güzel anlatım şeklidir. Başkası yok. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Başarılar dilerim.